Anne bak aklıma ne geldi.
Hayırdır, ne oldu yine?
Hani geçen siz Metin'le deney yaptınız ya.
Ne deneyi?
Ay, anne jelibonları, Sprite falan. Öyle deney yapmıştınız ya.
Ha?
Metin geldi beni kandırdı. Abi bir sürü şişmiş jelibon yaptık falan dedi. Ve ben...
Tamam yap ama biz öyle yaptık zaten.
Hayır yoktu. Öyle bir şey olmadı.
Yok muydu o zaman? Ama benle o yaptık biz o zaman vardı.
Siz koydunuz, geldi bana şaka yaptı. Baktım olmamıştı.
Ha yoktu evet hatırladım tamam.
Ben de ondan bu sefer öcümü alacağım. Bak dev jelibonlar aldım.
Bunlarla mı? Bu ne? Dev jelibon da ne?
Hı hı. Büyük.
Bakayım bir. Oo kocaman timsah, dev timsah bakayım.
Hı hı.
Oğlum bu jelibonların büyükleri de mi var?
Bak burada balık var. Burada da kolalısı var.
Bakayım. Bu neyli? Bu ayıcık mı?
Balıklı.
Ha pardon, dev balık yazıyor zaten.
<laughs> Balıklı.
Şuna bakayım. Dev kola. Ne yapacağım bunları peki?
Şimdi bunları Metin'in o koyduğu tabağı var ya. Zaten anlamaz ya. Sprite yerine su koyarız. Üzerine bunları koyarız.
Hayatta anlamaz.
Hayatta.
Nasıl yapacağız? Bir getir getir yapalım hadi ya.
Tamam.
Çok eğlenceli olacak ya Yunus Emre.
Tamam.
Şöyle bunları Emre açacağız değil mi bunları? Poşetle olmayacak. Ha tamam. Bunları açacağız. Yine tabağın içine koyacağız. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı.
Şimdi şu suyu şunun içine dolduralım.
Ha. Suyla mı yapacağız? Gerçi bir şey Yunus Emre biz geçen yaptığımızda Sprite'le yapmıştık. Öyle şişirmiştik. Aa gerçi bunların şişirmeye ihtiyacı yok ki zaten.
Anlamaz ya zaten.
Hayatta anlamaz Metin Ali.
Bu kadar yeter mi ki su?
Bakayım şöyle. Bence yeter ya. O kadar yeter.
Biraz daha koyayım.
Bir koy ondan sonra dökersin.
Tamam.
Aslı şey üzerine takviye edersin.
Şimdi başlayalım.
Aç bakalım devleri. Bakayım.
Dur açamadım.
Açamadı, olmadı mı? Tek elim yoksa sana yardım.
Açtım bak.
Bakayım. <gasps> Bu dev kola.
Evet.
Metin Ali, Yunus Emre böyle şeyler de mi var?
Hı.
Jeller de var. Baksana kocaman.
Evet. Onların daha büyükleri de var.
Atayım mı içine?
At.
Wow.
Bir sürü oynuyor.
Kocaman. Bunların şişmesine gerek yok ki zaten Yunus Emre.
O yüzden zaten.
O ne?
Timsah.
Timsah. Aa, at at.
Ay, ay.
Ah, bir ver ver bakayım. Elime koysana.
Hı.
Ama bu kocaman timsah.
Evet. O yüzden zaten.
Wow. Şöyle şunu da bırakayım.
Burada da hamsimiz var.
Ay bakayım.
Hop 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 hop.
Aa bu balık güzel. Ay gerçek balık gibi.
Evet.
İnan ki gerçek böyle şeffaf balıklar var ya Yunus Emre, onlara benziyor.
Hı hı.
Şöyle.
Koyalım
Şey yapacağım, tamam mı? Sen bu poşetleri kaldır. Buradan anlar. Al cebine koy, cebine koy, cebine koy. <laughs> Görmesinler. Şimdi ne yapıyoruz? Çağırıyoruz, çağırıyoruz, çağırıyoruz Metin Ali.
Çağırın.
Hadi.
Metin!
Metin Ali. Allah bilir neyle uğraşıyordur Metin Ali.
Hadi tamam.
Metin Ali.
Metin hadi.
İçeride olduğuna emin misin? İçeriden sesler geliyor da.
Eminim.
Metin Ali. Anneciğim ne yapıyorsun?
Allah bilir neyle uğraşıyor Metin Ali var ya.
İçeri dağıtıyorsa hadi.
Ama bunlar gerçek kocaman jelibonlar.
Aman.
Balık yüzüyor. Balıkla timsah yüzüyor.
Kola da yüzüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar da şişti. Ha bak, su koymamıza rağmen şiştiler.
Şişmedi ya, normal galiba.
Aynen ki şişmiş gibi duruyorlar baksana. Metin Ali hadi bir anneciğim bir bak, bir şey göstereceğiz sana. Sana sürprizimiz var.
Metin. Gel gel.
Hadi hadi.
Metin hadi gel. Gel. Bak senin yaptığın deney vardı ya.
Bu ne?
Bak jelibonların hepsi büyümüş.
Oha.
Metin Ali ikimizin yaptığı bu kadar şişmiş miydi?
Hayır.
Küçücük bir şeydi.
Tüm gazozu içine almış. Şu ne şu?
Timsah.
İyi de abi sen timsah, bizde timsahla balık yoktu.
Bak ayıcıktan timsah çıktı. İşte büyümüş.
Ama biz ayıcıklı aldık ya ondan.
Oha sen Ha.
Metin bu nasıl yapmış acaba?
Ne?
Kocaman.
Tüm suyu emmiş bu arada.
Emmiş. Baksana su bile kalmamış içinde.
Hiç kalmamış.
Kim?
Metin Ali seninki ne kadar olmuştu? Minnacık olmuştu.
Bu kadar bir şeydi.
Şuradan şu kadar olmuş.
Evet.
Yunus Emre ne koydun ki içine bu kadar böyle kabardılar, şiştiler?
Ben bir şey koymadım.
Nasıl?
Nasıl bir şey?
O kendisi Metin deneyi bu. Metin şaheseri.
Ha Metin. Ha Metin'inki gibi yaptık.
Ne?
Aynı Metin senle yaptığımızın aynısını yapmış ama kocaman olmuşlar.
Hı. Herhalde anne. İyi de abi galiba şey yapmış. Biz şimdi aldık ya, bir gün beklettik.
Evet.
Abi bir iki hafta bekletmiş olabilir.
Yunus Emre sen kaç gündür içindeler?
Bir iki hafta beklese parçalanır bu.
Hayır
Kaç gündür seninki içinde?
Suyun içinde erir, şeker bu.
parçalanmaz. Hayır emer suyu, emer büyür öyle.
Bence de Yunus Emre, bence de sen birkaç gündür içine saklıyorsun. Bize söyleme.
Hayır, şeker şeyde erir.
Birkaç saklıyoruz. Kesin
Doğru söyle,
Şeker bu şeker.
saklıyordur ha.
doğru söyle.
Kesin saklıyordur.
Metin'i kandıramazsın.
Hayır şeker bu şeker zaten suda.
Kaç gündür seninki içinde?
Bir iki gün beklese.
Kaç gündür içinde?
Hı?
Kaç gün?
Seninki kaç gündür içinde?
Bir gün.
Seninki, aa o da bir gün.
Bir gün değil bu arada. Bir gün olamaz. Çünkü bir gün olduğunda jelibon şuradan şuraya oluyor. O
Ama zaten bu jelibonun özelliği de böyle şişmesi zaten. Anneciğim baksana kocaman olmuşlar.
evet ama bir günde bizde bir günde şişmedi.
O demek ki biz yapamamışız.
Evet.
Oh.
Biz yapamamışız Metin Ali.
Ben dahil.
Yazık ya Metin Ali, işte böyle yapamazsan deneyleri.
Ne?
Sakın ağlama
Yiyeyim mi?
Ne yemesi?
Ne?
ki.
Bu abinin deneyi.
Yo.
Abi yiyebilir
Yo.
Ben yiyecek.
ancak.
Yo.
Ya.
Kocaman jelibon yiyeceğim ben şimdi.
Ama bizimki yemişti.
Yemiş miydin sen?
Hayır yemedim.
Yemişti.
Hayır yemedim.
Hayır yemişti, yemişti.
Yemedim.
Emre doğru söyle.
Yemişti.
Doğru söyle.
Hayır cidden yemedim.
Yemişti.
Aa, zaten 3 tane bir şey söyleyeceğim. Herkese bir tane düşsün.
Evet.
Ben balık alabilir miyim?
Su benim.
Metin, bak ikimize lollipop aldım.
Aa abi canım da çok lollipop çekiyordu ya.
Hangi lollipop istiyorsun?
Ben çilekli istiyorum.
Çilekli var, şeftali var, karamel var.
Karamel istiyorum ve portakal istiyorum.
Portakal yok, şeftali var.
Abi ben tüm portakalları istiyorum.
Tamam, zaten 6 tane var. Şöyle bölelim. Bir tane de bana. Al.
Ya abi hayır, ben hep iki tane portakal bir tane de çilek istiyorum.
Bir tane çilek var zaten, ben aldım.
Ya bana ne? Ya bana ne, ben çileği çok seviyorum ha.
Hayır.
Ya ver sana sakızlı yok, sana portakal vereyim.
Hayır. Hayır, bende var. 3 çeşit de bende.
Abi lütfen.
Hayır.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Şu portakallıyı da açayım da. Şeftali de hiç sevmem ya. Abimden o çilekliyi nasıl alacağım? Aha da buldum. Hemen <laughs> alacağım da ondan çilekliyi alayım. Abi bir gelsene.
Geliyorum. Şekerlerimi al.
Abi ben şeftali sevmiyorum da bana çilekliyi ver ya.
Hayır. Hayır.
Hayır ya ver.
Hayır, bir tane çilekli var.
Ver çilekliyi ya.
Hayır.
Ya çilekliyi ver.
Hayır. Hayır.
Çilekliyi.
Hayır.
Ah. Ya. Gözüm. Gözüm.
Çıkartmamız lazım.
Hayır, hayır gözüm çıkar. Aa, gözüm acıyor.
Metin. Onu çıkartmamız lazım.
Ya çıkarma, çıkarma çok acıyor.
Çıkartmamız lazım.
Çıkarma ya, çok acıyor.
Çıkartmamız lazım Metin. Sakin ol.
Ama çok acıyor. Hayır, hayır, hayır.
Sakin ol. Sakin ol.